Aziz mümin kardeşlerim, bugün itibariyle Türkiye'de üç yüz elli altı bin erkek çocuğun adı Yusuf'tur. Bu istatistik bilgiden bir sene sonra merak edip bakanlar belki de dört yüz bin olarak göreceklerdir. Demek ki bu topraklarda seksen küsür milyon insanın içinde üç yüz elli altı bin çocuğa Yusuf adı verilmiş. Bu neyi gösteriyor? Her bin kişiden dördünün Yusuf olduğu bir ülkede Yusuf ismi biliniyor demektir. Bu çok ciddi bir rakamdır. Her bin kişiden yaklaşık dört kişi çok yüksek rakam. Ancak Kur'an-ı Kerim'in on üç sayfa anlattığı bir peygamberin adı olan Yusuf'u aleyhisselam biz güzel isim diye çocuklarımıza vermiş isek bu bir anlam ifade etmiyor. Kur'an'ımızın on üç sayfasını dolduran bir olayın faili olarak Yusuf ismini vermiş isek ne âlâ, ne güzel. Aziz mümin kardeşlerim, şu Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim bize ders için gelmiş bir kitaptır. Bu dersi biz anlayabildiğimiz kadar hayatımızı başarılı geçiririz. Dersteki puanımızın düşüklüğü kadar da hayatı boşa geçiririz. Bizim okulumuz Kur'an okuludur. Ahiret sınavımız bu kitaptan olacaktır. Bu kitabı hoca ol, hacı ol, sıradan bir Müslüman ol, kim olursan ol. Bu kitabı ne kadar anladı isen o kadar ahirette durumun iyi demektir. Yusuf ismi bu kitapta anlaşılması istenen yüz on dört dersten biridir. Şaka bir rakam değil. Bu okulda yüz on dört adet derse giriyoruz. Bunlardan bir tanesi de Yusuf dersidir. Yusuf dersini anlayan, yerine getiren, imtihan vaktinde de başarılı cevaplar veren, Allah'ın izniyle bir bölü yüz on dört oranında kurtulmuştur. Geriye ne kalır? Geriye Fatiha'dakiler kalır. Nas ve İhlas'takiler kalır. Biiznillahü Teala Yusuf imtihanından, dersinden geçen, gerisinden de geçer. Yusuf ismi Kur'an-ı Kerim'de bir surenin adı olmaktan çok bir dersin ve hayat kılavuzunun adıdır. Böyle gördüğümüz zaman Allah'ın izniyle imtihanımız da kolay olur. Burada kardeşlerime bir kolaylık sağlamak istiyorum. Şimdi bu uyarı üzerine meal ve tefsir alalım da Yusuf olayı neymiş acaba diye inceleyelim dersek, asıl gayeyi yine yakalamış olamayız. Bu bir ilim meselesi değildir. Tefsirlerden, kalın kalın kitaplardan Yusuf aleyhisselam'ı anlatan sureyi okumak meselesi değildir. Bu iman meselesidir. Yusuf aleyhisselam'ın atıldığı kuyuyu sadece bir su kuyusu olarak anlarsak, tefsirden onu okursak, kuyu da biz kalırız çocuklarımızdan önce. O kuyu, Yusuf kuyusu aleyhisselam, bizim hayatımızdaki bütün çilelerin adıdır. Yusuf bir kuyuya atıldı, biz bin bir kuyudan çıkmak zorundayız bu hayatta. Yusuf henüz baliğ olmadığı günlerinde, yani çocukluk günlerinde ağabeyleri tarafından su kuyusuna atıldı, boğulsun gitsin diye bizi iblis ve iblise alet olanlar internet kuyusuna atıyor. Çocuklarımızı internet kuyusuna atıyor. Berbat ve bozuk çevre kuyusuna atıyor. Yusuf'un kuyusunda sadece su vardı.
Suya düşmeyecek şekilde bir taşa tutununca, Allah onu oraya yerleştirince kurtuldu. Bizim kuyularımızda cinsellik var, faiz var, kötü arkadaş var, yalan var, zehirli hayat var, zehirli gıda var, her şey var. Bin bir kuyudan çıkıp gelebilen, Allah'ın izniyle kurtulacak bir çile yaşıyoruz.